Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan boks makinesi serimizin yepyeni videosunu sizler için hazırlamaya Antalya'dan kalktım, İstanbul'a geldim ve yılbaşı konseptli boks makinamızı sizler için hazırladım. Çok önemli misafirlerim var. Birer birer misafirlerimi davet edeceğim. Benim de çok özlediğim, sizlerin de çok özlediğinizi bildiğim boks makinesi videomuz başlıyor. Boks makinamız bu sefer önceki videolardaki gibi eski değil. Bakın, prodüksiyondan kaçmadık, yeni boks makinesi getirttirdik ve videolardaki en büyük sorun olan para atma sorununu da şu görmüş olduğunuz nadide tuşla çözdük abi. Buradan basıyorum. Her biri bir lira gibi düşün. Her bastığımda bir yumruk atacak kadar hak veriyor bize. Sınırsız hakkımız var. Süper arkadaşlarım var. O zaman ilk yumrukla beraber başlıyorum. Hadi bismillah diyoruz. Bugün bu boks makinesinin gerçekten içinden geçeceğiz. Hiç tahmin etmediğiniz süper konuklarım var. Mükemmel. Çok özlediniz hepsini. O zaman başlıyorum hazırsak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bugün kamera arkasında Yasir abim yok. Kendileri çok yoğun oldukları için gelemediler. Ona da buradan selamlar, sevgiler. Çok teşekkür ediyorum abi sen de çektiğin için. Vuruyorum hazırsan. Hadi. Bakalım kaç çıkacak. Uzun zamandır çekmiyorum. Umarım güçten bir şey kaybetmemişizdir. Vuruyorum. Şimdi çok sert bir yumruk atmak istemedim. Sadece açılışı yapmak istedim. Çünkü arkadaşlarım geldiği zaman işte skoru böyle bir anda high score görüp moralleri bozulmasın diye. Şöyle iki bin üç yüzlük bir skorumuz var arkadaşlar. Yarışmamıza hızlı bir şekilde başlamak için ilk konuğumuz olan Ağır Mimar'ı alkışlarınızla davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim efendim, sağ olun. Nasılsınız?
Daha öncesinde boks makinesi tecrüben var mı?
Çok ufak var. Ee, amatör, amatör olarak var.
Bizim boks makinesi videolarını hiç izledin mi abi?
İzledim tabii ki.
Seviyor musun? Boks makinesi videosunun içerisinde bulunmaktan mutlu musun?
Seviyorum, güzel. Çok mutluyum şu anda.
Şimdi Ömer'le beraber bu boks makinesinin içerisinden geçeceğiz ama bu konsepte şöyle bir şeyimiz var. Tabii ki buna zarar vermenizi, tabii ki buna yani uygulayacağınız şiddeti bu boks makinesine uygulamanızı istiyoruz.
Tabii ki.
Ama merak ettiğimiz şu: iki bin yirmi bir yılında seni en çok üzen olay neydi?
iki bin yirmi bir yılında beni en çok üzen şey vergi borçlarımdı.
Abi o zaman seni vergi borçlarının içinden geçmek üzere boks makinesiyle beraber bırakıyorum. Düşün ki bu senin vergi borcunmuş.
Evet.
Buna ne yapmak istersin? Buyurun. Ömer'le birlikteyiz.
Ona e, gerçekten hakkı olan şeyi vermek istiyorum. Bu yüzden tüm gücümle, tüm enerjimle beraber sizlerin eşliğinde vuruyorum efendim.
Hadi buyurun. Haydi. Oo! Şimdi izliyoruz. Gerçekten Ömer'in bu vergi borçlarıyla çok uğraştığını hepimiz biliyoruz. Ve iki bin dört yüz altılık harika bir skorla yarışmamızın açılışını Ömer yapıyor. Tebrik ediyorum abi seni.
Ne demek efendim? Evet.
Belli ki ağır bir vergi borcu ödemişsin.
Tabii. <laughs> Tabii.
<laughs> Yani neredeyse bunun neredeyse bunun çarpı yüzü kadar bir vergi ödemişsin.
Evet, çarpı yüz falan yani. <laughs>
Teşekkür ediyorum geldiğin için. Burada bekletiyoruz seni. Diğer yarışmacı arkadaşlarımız var. Ve alkışlarınızla YouTube'un krallarından birisi Uras Benlioğlu.
Hoş geldin abi. Hayatında böyle bir yılbaşı ağacı hiç gördün mü?
E senden görürdük işte böyle bir şey.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Değil mi?
Güzel. Bak çanımız da var.
Abi her şey var bak.
Bunu daha sonra bir arkadaş daha gelecek. Ben biliyorum onu ona takarız hem.
<laughs>
Böylece yeri de belli olur. Yeri de belli olur.
Sana vallahi gönderme yaptı. Kim olduğunu birazdan göreceksiniz. Seni iki bin yirmi bir yılında en çok üzen olay neydi? Ve bugün bu boks makinesini oymuş gibi düşünüp parçalamak isteyeceğin şey nedir?
Dolar.
Dolar.
Çok iyi.
Ha bir dakika, sen, sen dolar zengini değil misin ya?
Ha. Ben nereden olacağım oğlum dolar zengini?
<laughs> Abi ne bileyim öyle, <laughs> öyle bir vibe'ın var.
<laughs> beş dolarım yok. En son lisede dolar almıştım.
Hazırsan o zaman doların içinden geçmek üzere Uras Benlioğlu'nu boks makinesinin başına davet ettik.
Tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim ama hani e, hem izleyenlerim bilir hem sen de biliyorsun.
Tabii şuraya söyleyelim.
Bende bir rahatsızlık var dirseğimde.
Evet, tenisçi dirseği var. Abi sen fiziken değil, kalben bir vuruş at.
Elimden geldiğince vuracağım. Ruhen. Tabii.
Ruhen.
Kafayı çakacağım.
Aslında hepimizin yapmak istediği şeyi yapacak. Buyurun, Uras Benlioğlu.
İnşallah hakkıyla vururum ama sakatım söyleyeyim.
Bileğe de dikkat et bu arada.
Tabii ya, hiç sorma.
Hastaneye gideriz, bin dolarlık oluruz.
Şurası hastane.
Haydi bakalım Uras Benlioğlu. Oo!
Bravo! Ah kolum oğlum çok acıdı.
Gerçekten acıdı mı abi?
Acıdı biraz.
Adeta bir sumsuk vurdun abi. Yani biz buna mahallede sumsuk diyoruz.
Ha,
Gerçekten en acıtan yumruk çeşitlerinden birisi.
şuramla vurdum. Hı hı. Evet, buramla vurdum. Ama e, dirseğimi kullanamadığım için.
Skor önemli değil.
Yoksa ben de çektim bir tane boks makinesi videosu. Senden özendim.
Abi çek, <laughs> iyi yaptın. Keşke dostlarımız çekse sadece.
Ama ne oldu? Bizim arada çaktık.
<laughs>
Bizim Musab bir koydu kamerayı kırdı.
Kaç paralık zarar?
Kanka A yedi S iki. Ne oldu?
Oo, aman tanrım.
Biz boks makinesi videosu çektik.
<laughs> Uras Benlioğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Aslında hepimizin yapmak istediği bir vuruş yaptı. Kendisini tebrik ediyoruz ve hepinizin çok sevdiği, benim kanala geldiği zaman bizim şımarıklıktan öldüğümüz YouTube Türkiye'deki en yakın arkadaşım Murat abi G F.
Aman yarabbi.
Kurban olayım şu montunu bir çıkar ya.
Canım. Çıkarayım mı?
Adama montu çıkartmıyor ya.
Çıkar abi çıkar, bir rahat bir yumruk at. Ha?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok ucundan çekersen, çok ucundan hocam düzgün çıkar çünkü pahalı ama.
Rica ederim, rica ederim. Bir şeye üzülüyor musun sen? Yani sanki hiçbir şey üzülmeyecek gibi bir halin.
Gamsız ya.
Ay, şimdi ben az önce zaten düşünmüştüm sorunun cevabını.
<laughs>
Dolar diyecektim, sıçtım içine abi. Sağ ol.
Ya. Bunu, bunu hazırsın.
Olmaz, olmaz, olmaz. Bunu sana gönderme yaptı galiba.
Ver.
Bunu tak.
Takayım ver ver.
Yerin belli olsun.
Heh.
O yüzden yenisini buldum. Kuveyt dinarı elli dört lira doksan beş kuruş.
Hayır ya, parayla ilgili bir şey söyleme birader, başka bir şey söyle.
Ulan neye üzüleceğim başka? Ben başka bir şey üzülebilir miyim sence?
Abi bir, bir milyon tane olay oldu. Antalya'da orman yangınları oldu mesela, ona vur.
E gerçekten en üzüldüğüm şey o değil ama yani. <laughs> Beni etkileyen bizzat.
Olsun sen, sen tamam ben ona vurayım, sen başka bir şey. Parayla alakalı bir şey.
Tamam sen ona vur.
Bu kanalda konuşulacak son şey paradır.
Parayla değil.
Bunu herkes çok iyi bilir. Buyurun.
Ulan daha demin arkada N F T'ler, <laughs> coinler. Arkada delirdik ama.
Hadi söyle, başka bir şey söyle.
Hocam başka bir şey söyleyeyim, ne söyleyeyim? Gerçekten de harbiden ne kadar para göz bir adam oldum şu an. <laughs> Hiç inandırıcı değil. Ehliyeti alamadım hala ya.
Ha bu arkadaş biz Hayır ondan değil.
Kaç kere girdin sınava?
Kullanılmaması gereken bir şekilde arabayı kullandığı için e, ehliyetini bir altı yıl kadar kaybetmişti.
Yok şuş amına.
Kaç?
on beş sene. <laughs>
iki yıl mı?
beş. iki, iki diyelim ya.
altı yıl diyorum yok, çüş diyor beş yıl.
Yok ben sandım. beşmiş.
Be e, beş ay kaldı.
Kaç ay kaldı? Kaldı. beş ay kalmış, beş ay sonra ehliyetine ulaşacak. Çünkü yıllardır ehliyeti yok. Sen yeni alacağın ehliyet ve bu süreçte bizim arabayla yaptığımız aktivitelerde hiçbir zaman sol koltukta olamayışına vur. Hadi.
Hiçbir zaman olamadım. Bir de sağ koltukta olmak da çok kötü. Çekil oradan, ben vurayım.
Ya ben sağ koltukta olduğum zaman mesela acayip geriliyorum kendi sürmediğim arabalarda. Hadi Murat abi G F gel abi, gel gel yakından gör gel. Buyurun buyurun.
Hocam bıçak yok mu amına koyayım? Ben yumruktan bilmiyorum.
Ve bıçaklayacağım mı bunu gerçekten?
Bir dakika bir, bir şey söyleyeceğim. Biz Murat'la bir tane video çekmiştik. Ee,
Smackdown.
Takılı ya.
Smackdown değil. Böyle direğe tırmandığımız bir video vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Biz seninle o videoyu yaptık. O video iki bin yirmi yılının kendi başına en çok izlenen entertainment videosu oldu. Eğlence videosu oldu. Ama başkasına verdiler en çok izlenen video ödülünü. O önemli değil, onu geçtim. Ondan sonra Red Bull o konseptin aynısını yapmayı yaptı, biliyor musun?
Bizim konsept.
Evet.
Lan ben belimi kırıyordum orada. Beni niye çağırmadın?
Ya bu adamın beli kırılıyordu orada.
<laughs> Ben ölüyordum orada.
Yağlı kaza, yağlı yağlı kaza hatırlıyorum.
Ha, utanmıyor musunuz? Yağlı kazık. Kabotaj bayramı Antalya diyoruz ve Murat abi G F'nin alamadığı ehliyet için vuracağı yumruğu görüyoruz hep birlikte. Boks makinesi videolarını çekmeyi acayip özlemişim. Çünkü bu videolardaki enerji hiçbir şeyde olmuyor. Buyurun.
Hocam ben vuramam ama.
Hadi.
Oy.
Oo, bayağı iyi.
Ah. Elim acıdı.
Bir şey söyleyeyim mi? Kralın vuramam dediği de yani toprak attırır, ben size söyleyeyim. Alkışlıyoruz Murat abi G F'yi.
Elim acıdı ama.
Helal olsun diyoruz ve bölüm sonu canavarı, YouTube Türkiye'nin eğlence kaynağı, değerli abim, yoldaşım, arkadaşım Rıdvan abi. Alkışlarla abicim hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk. İzmir'den kucak dolusu selam getirdim sana.
Rıdvan abiye dedim ki abi bir boks makinesi videosu çekeceğiz. Tanıdığım en güçlü adam sensin dedim. <laughs> Göster abi kaslarını. Gel dedim bir boks makinesi videosu çekelim. Adam gecenin bir yarısı atladı, İzmir'den geldi. Çok çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim, her zaman için senin için.
Seninle birlikte bir video yapmayı aslında çok istiyordum. Uzun zamandır istiyorum. Fırsat olmadı. Antalya'da bir kafede tanıştık Rıdvan abiyle. Bayağı da muhabbet ettik. Bugün burada olduğumuz için çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Seni iki bin yirmi bir yılında en çok üzen şey neydi abi?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum videonda bana yer verdiğin için.
Estağfurullah abi, vallahi.
İzmir'den ben yola çıkarken arkadaşlarım dedi ki abi dedi Abdü deli dedi, senin rokete bağlar fırlatır.
<laughs> O da güzel fikirmiş.
Veya dedi Halil sahilde dedi arama falan yaparsınız. Denize girersiniz, dikkat et. Ben dedim yok dedim, boks maçıymış. Yani umarım boks makinesi sen olmasın abi dedi orada da.
<laughs> Eyvallah. Ben bu arada Leyla ile Mecnun'dan beri takipçinim senin.
Ya çok teşekkür ediyorum.
Leyla ile Mecnun'da Rıdvan abi biliyorsunuz değil mi? Şen Bakkal'da yani bakarsınız.
Leyla ile Mecnun'da. Güzeldi. İyi dönemlerdi yani.
Abi seni en çok ne üzdü bu yıl?
Yani senenin başından beri biliyorsun. Yangınlar, depremler, ülke içinde seller peşimizi bırakmadı. Ama beni en çok üzen şey vardı. Yola çıktığım insanlar beni yolda bıraktı. Onun için bu makinenin bugün içinden geçeceğiz.
Kim abi onlar?
Boş ver. Çok önemli olsaydı isimlerini arz ederdim.
İndiririm de bu arada.
Onun için önemli olmadıkları için.
Eyvallah, ben sana yardımcı olayım.
Hadi beni kaldır.
Hadi. O zaman bir dakika şöyle yapalım. Bir daha yapalım, boşa gitmesin.
Biz para vereceğiz.
Gel abi. Sen nasıl vurmak istiyorsun bana onu söyle. Yumrukla mı? Kafayla mı? Ne bileyim tekmeyle mi yoksa nasıl vur? <laughs> Nasıl vurmak istiyorsun abi sen söyle.
Yumrukla başlayalım.
Yumrukla bir başlayalım.
Ne bunu kaçırıp Abdü'ye vuruyormuşum böyle bir tane.
Bir deneyelim o zaman ufaktan. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında senin vurduğun en ağır darbe neydi biliyor musun? Söylediğin sözcüklerdi. Sen buraya bir ton da vursan, iki ton da vursan söylediğin o sözler kadar ağır, acıtmaz. Çünkü yola çıktığın ya da yolda yardım etmeye başladığın arkadaşların seni satıp bir şeyler yaptığı zaman insanın kalbi çok kırılıyor.
<laughs> Tabii. Onun için şey, şehri terk ediyorsun mesela, anladın mı?
Ama değmediklerini anlıyorsun o yüzden. Of.
Mesela İstanbul'u terk ediyorsun.
O yüzden mi gittin İzmir'e?
İzmir. İzmir abi bundan sonra. İstanbul size emanet.
Ayıp değil mi lan bu adamı üzüyorsunuz? Puh.
Allah belanızı versin.
Evet. Üç, iki, bir. Güzel. Güzel. Rıdvan abi.
Tam otursaydı güzel olacaktı ya.
Bir tane daha denemek istersen sınırsız hakkımız var.
Ayağımın ucuna vurdu.
Bak bu düğmeyi yaptırdım. Parasız artık atabiliyoruz istediğimiz kadar. Bas abi.
Ulan bunu kafelerdeki şarmatiklere de yapsın.
<laughs> Abi şimdi senden şöyle bir şey rica edeceğim.
<laughs> Bir sürü para ödüyoruz onlara.
Seni jüri koltuğuna oturtacağım.
Tamam.
Bu görmüş olduğun üç arkadaşın vuruşlarını değerlendireceğiz. Ben de vuracağım ve aramızdan bir şampiyon belirleyeceğiz. Daha sonrasında yarışmamızın kazananına çok büyük bir ödülümüz var.
Hadi bakalım Murat.
Ödülümüz sürpriz. Sizi şöyle alıyorum. Sizi şöyle alıyorum. Sen hak eden hak ettiği puanı ver.
Tamam.
Haydi. Evet. Ne oldu?
Şakalaşıyoruz abimizle.
Bana, bana abi neler yapıyorlar bir bilsen.
A abimizle.
Ne, ne oluyor abi?
Sekon burada yok ya.
Abi Serkan abi burada olsa bunları direkt bu arada göbeğinde hoplatır.
Yok eder.
Tabii canım yok.
Yok eder.
Neyse. Neyse.
Bu adamla beraber bir video çekelim dedik. Yalvardım, rica ettim. Sakalı böyle olmuştu. Bir evsiz adam videosu çekelim dedim. Seni sokakta bulayım dedim.
Çok mu istiyorlardı bunu?
Evet. <laughs> Seni sokakta...
Niye söylemedin abi onu?
Ev, evsiz olacağım ben.
<laughs> Seni sokakta bulayım dedim. Yıkayayım, temizleyeyim, paklandırayım dedim. Ne bileyim.
Hamama götürsünler.
<laughs> üstüne, üstüne başına kıyafet alayım dedim. Saç makyaj yaptırayım dedim. Baktım sakalı kesmiş.
Abi denk gelmedi diyorum ya.
Sen bana şu nehrin kenarında gel yuvarlanalım dediğinde yuvarlanmadın mı?
Ama denk gel.
Çalıntı bisikleti gel bana sat dediğin zaman satmadın mı?
Ha?
Kendimi, kendi limuzinle beni şoför yapıp Antalya'nın sıcağında bana kravat gömlek giydirdiğinde giymedim mi? Ha?
Lamborghini'nin kelebek camından girelim dediğinde girmedim abi.
<laughs>
Ama denk gelmedi. Onların hepsi denk gelmişti şimdi.
Vallahi karar sizin de arkadaşlar.
Lütfen.
Efendim? Ya bak kamera arkasında yalan söylediğine dair bir iddia var.
Konuşma lan sen. Elinde ayıcıkla namus belası.
<laughs>
Konuşma lan.
Evet, o zaman yarışmacımız Murat abi G F. Kendini göstereceğim.
Ben mi?
Alkışlarınızla.
Murat abi G F.
Az vur ha.
Abi
Abi birer vuruş hakkımız var.
Ben mi o zaman gireyim?
bir vuruş bu.
Birer vuruş hakkımız var. Elim kaydı. Yok demire geldi. Kuş uçtu da vuramadım, yok. Hazır mısın Rıdvan abi sen?
Hazırım.
Hadi buyurun.
Abi izin verirsen sümsük vuracağım. Vur vur. Normal olmuyor çünkü.
Abi hem artistik puan ver hem de güç.
Normal bileğim acıyor.
Hadi bakalım. Murat abi G F.
Böyle vursam olur mu?
Olur. Hadi.
Bak böyle olmaz, yukarı gider.
Abi o çekelim, o çekelim.
Oo.
Oo.
İki,
Üç.
Bu da acıdı, bu da acıdı.
iki yüz.
Bakın Antalya sokaklarında kavga ettiğiniz zaman böyle, <laughs> böyle bir yumruk yeme olasılığınız çok yüksek.
Ne bin iki yüz.
Hani hiçbir şey olmuyor yani. İstediğiniz kavgaya girebilirsiniz. Evet, ikinci yarışmacımız Ömer.
Hadi benim aslanım, hadi benim koçum.
Şimdi
Evet.
Yapıştır.
ne biliyor musun?
Tamam.
Bir şeylere sinirlenmeyi bilmem neyi bırak abi. Sadece içinde barındırdığın o hayvani güç var ya.
Evet evet, bu Murat.
O öküz gibi bir güç var ya.
Bu Murat olarak mı bakıyoruz?
Vur abi, vur.
Buna Murat diyoruz değil mi?
<laughs>
Evet.
Şunu seni kafa atıyorum.
Ha pardon. Murat abinin vuruşunu gördünüz.
Murat abi şöyle vurdu, bu da acıttı.
Elini mi acıttı, karşıdaki adamı mı acıttı?
Şura.
Şu.
Şurayı vurdu.
Nere? Tam orası mı?
Şu.
Şöyle.
Ha yanla bir de.
Sümsük.
Sümsük.
Şimdi hani vurdu.
Kaç mı?
Kalkanı. <laughs>
<laughs> Kaç veriyorsun on üzerinden? Dört.
Dört veriyorsun.
Dört değil mi?
Dört.
On üzerinden, on üzerinden dört veriyor Rıdvan abi. Ve sıradaki yarışmacımız Ömer.
Evet.
İçindeki o hayvani gücü, hayvansı böyle. Onu burada çıkart. Hadi.
Dışınla vuracağım, dışınla.
Ne istiyorsan vur burada.
Bu ben miyim?
Bunu ben sen olarak algılıyorum.
Şeyi hatırlıyor musun? Pandik attıydım sana geçen gün.
Hadi.
Ne yaptın?
Pandik attıydım sana, onu hatırla.
Pandik, pandik var.
Murat abi G F Ömer'e pandik attığını itiraf ediyor.
Sen onu niye söylüyorsun oğlum burada? <laughs>
Herkesin içinde.
Onu hatırla, öyle vur.
Ben yapınca kızıyorsun.
Neyse. <laughs> Şu anda bu boks makinesini Murat olarak hayal ediyorum ve Murat'mış gibi vuracağım onu.
Haydi buyurun.
Evet.
Ömer diyoruz. Burada da kameramız var, orada da var. Kameradan bol ne var diyoruz sayın seyirciler. Buyurun. Oy!
Aa!
Yavaş yavaş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Benden az! Sümsüğümden az geldi.
Bu adam bu yumruğu birisinin çenesine vursa çenesi yerinden sökülür. Helal olsun diyorum. Gerçekten nasıl bir güç, nasıl bir iktidar, aman nasıl...
İktidarı hemen ölçekle.
Oraya çok gir.
Yanlış, vallahi yanlışlıkla söyledim. <laughs> Ağzımdan kaçtı yemin ederim. Neyse orayı kes, keseriz orayı.
Yok, sıkıntı yok.
Tamam, tamam, geçmiş olsun o zaman.
Sağ ol. <laughs>
<laughs> Alkışlarınızla Ömer ve puanlamasını alalım.
Ömer.
Jürimiz Rıdvan abinin yanındayız. altı.
Çok güzel vurdu.
altı puan veriyor Ömer'e.
Abi benim puanım daha yüksekti orada ya.
Ne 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 ne?
Ben daha çok can yaktım, benim puanım daha yüksekti.
Skora vermedik ki. Taktiklere verdik.
Helal helal.
Tamam.
Abi taktiksel bir durum bu. Ve Uras Benlioğlu diyoruz alkışlarınızla. Abi bak sen eski topraksın.
Hı. Öyle. Ben eski toprağım ben.
Abi sen vurduğun zaman yerden ses gelir.
Heh. Ses get, ses, ses getirsin. Doğru söylüyorsun.
Bir sen vurursun bir de yer vurur. T D K'da zıngılatmak kelimesinin anlamını Uras olarak biliyoruz biz.
Uras yazar. Hı hı. Tamam, zıngıldatacağım ben.
Buyurun Uras Benlioğlu. Alkışlarınızla. Ben o çekerim, üçü bir, üç iki bir sayarım. Oo, üç, iki, bir.
Oğlum ıska geçti oğlum bu.
Abi.
Iska geçti ama.
Bir, bir tane daha vursun mu?
Bir tane oğlum yaşlıyım ben.
Vursun tabii. Buyur.
Hani bir hak vardı?
Oğlum adam adam.
Hakkındır, hakkındır abi.
Hani bir hak vardı?
Oğlum adam büyüğümüz, saygılı ol.
Yaşlıyım ben.
Ya bu adam dayağı ilk keşfeden adamken <laughs> nasıl sıyırıyor ya?
Yok.
Yaşlıyım ben.
Abi bak nedir biliyor musun?
Öyle bir şey yok. Öyle.
Bu olay nedir biliyor musun? Bu insana olan saygısını dışa vurumu.
Ya. Kesinlikle.
Biraz kitap oku cahil.
Sen ne yavşaksın?
Buyurun Uras Benlioğlu.
Hadi bir daha, bir daha.
Hadi. Oo beraber. Oo üç, iki, bir.
Sayılmaz. Sayılmaz bu. Makine bozuk.
Arkadaşlar Uras abi çalışsın, biz geliyor. <laughs> Evet abi olsun. Bu abi.
Vuracağım. Bir kere vurayım lan adam akıllı.
Tamam vur abi.
Oturmadı.
Tamam vur abi.
Adamın asabını bozmayın.
Biz dururuz abi, sen vur. Ne videoymuş be, aman ne yumrukmuş be.
Vurduğumuz da bin dokuz yüz kırk.
Abi bir şey söylemek bir şey söylemek ister misin takipçilere?
Ya abi kanka.
Nasıl toparlayalım biliyor musun? Şiddet kötüdür. Ne bileyim işte uygulamayınız.
Oğlum, oğlum gerçekten kolum kötü lan. Canım acıyor anasını satayım.
Uras abinin bu arada bilenler bilir tenisçi dirseği diye bir rahatsızlığı var. Şu şuraya kan gitmiyor. Ondan dolayı da kol uyuşuyor, güç kalmıyor. Yani onun için tedavi oluyor. Ona rağmen sizler için ve benim için kırmadı geldi. Alkışlıyorum Uras abi. Bütün bu detayları bilerek ama yine de bu vuruşa rağmen kaç puan veririz? üç puan veriyor. Ve
Bana bana makineye mi?
olsun ama.
Ama şey, bu sadece taktiksel olarak yani, yoksa orası abinin buradaki sıkıntı belli.
Ne? Şuraya.
Öyle bir sıkıntı olmasa makinenin içinden geçeceğine inanıyorum ben.
Tak. Taktik güzel ama iyileşmen lazım der.
Ya uygulama,
Bir, bir dahakine inşallah.
Bir dahakine.
uygulama, uygulama.
Ve sırada artık ben bir tane vurayım.
E artık.
Hocam ben ben iki bin yirmi bir yılında beni en çok üzen şeyleri şöyle anlatmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Altın kelebeği alamadı mesela.
Yok ya, öyle dünyevi şeylerde gerçekten hiç gözüm yok. Bunu biliyorsun abi. Ama şunu söylemek istiyorum. Kadına uygulanan şiddet, çocuğa uygulanan istismar, orman yangınları, depremler ve ülkemizin bu geçmiş olduğu sıkıntılı dönemden dolayı gerçekten çok mutsuzum. iki bin yirmi birin gerçekten içinden geçip iki bin yirmi ikiye huzur ve mutlulukla ulaşmamızı temenni ediyorum. Onun için öyle bir yumruk atacağım ki iki bin yirmi biri bayıltıp paketleyeceğim. iki bin yirmi ikiye geçeceğiz. Hazırsanız vuruyorum abi.
Hazırız.
Oo!
üç, iki, Bir.
Artık puan ne olursa olsun iki bin yirmi biri kapattık.
bin altı yüz elli. <laughs>
Ve arkadaşlarımla beraber.
Bu mu lan?
Oğlum bunun full olmuyor.
Bu mu lan?
Bu kadar bitirebiliyoruz iki bin yirmi bir, ne yapalım?
Bana iki yüz fark mı?
<laughs> Bu kadar bitirebiliyoruz. Gelin abi. Gelin. Rıdvan abi sen de şöyle gel abi. Bir saniye abi şöyle.
Gelişemedik, gelişemedik.
Bence gerçekten çok bomba bir kadroyla beklenen ve çok özlenen boks makinesi videomuzu sizlerle birlikte yaptık. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ne demek,
Biz teşekkür ederiz.
Abi
rica ederiz. Ne demek?
Az önce bir arkadan götümü elledi.
çağırdığın için biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Kim, benim götümü kim
Ben düşme diye tutayım dedim abi.
Ulan, ulan.
elledi?
Ben
Ben düşme diye tutayım
Kim
ellemedim onu.
dedim.
elledi?
İzmir'den ben götümü elletmeye geldim.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. iki bin yirmi iki sizin için mutluluk, sağlık, huzur, bol bol para getirsin. Kendinize iyi bakın.
Ey bakın.
Hoşçakalın. Abi vurmak istiyor musun hala bir tane daha?
Bir tane vurabilir miyim ya?
Hadi gel. Açın abi, açın, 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 açın. Geliyoruz. Açın. Bir tane bas, elini çek. Geliyoruz abi, hazır mısın? üç, iki, bir.
Kafa atacaktım, niye durdu?
Abi sana bir şey olur, korkarım, atla.